Merhaba arkadaşlar. Züleyhanın örgülerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelim 3 3 katları artı 4 arkadaşlar. 3 numara şiş kullanacağım. İpim Alize Baby Best ipi. Lastiğimi örmedim bugün arkadaşlar. İlmeğimi attım. Bugün lastik örmedim. Düz örmek istedim. İlmeğimi attım. Dilerseniz örgümüze geçelim. Kenar ilmeğimi örüyorum. 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi kendi tarafıma aldım. Bir ters ilmeğimi ördüm. Tekrar 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar ipi kendi tarafıma aldım. Bir ilmeğimi ters olarak örüyorum. 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi kendi tarafıma aldım. Bir ilmeğimi ters örüyorum. 2 düz, bir ters ilmeklerimizi öreceğiz bu sıramızda. 1 ve 2 ilmeğim düz. Tekrar bir ilmeğim ters. 1 2 ilmeğim düz, bir ilmeğim ters. 2 ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. 4 sıradan oluşuyor örgümüz arkadaşlar, örgü modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 ve 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğim düz. 2 ters, 1 düz bu sıramızda. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. 2 ters, 1 düz. 2 ters, 1 düz. 2 ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmeklerimi gördüğüm gibi düzü düz, tersi ters olarak örüyorum. 2 düz, bir ters bu sıramızda. 2 düz, bir ters. 2 düz, bir ters. 2 düz, bir ters. 2 düz. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendi tarafıma aldım ve 1 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Dördüncü sırasındayız. Örgümüzün 1 2 3 en alttan şöyle arkadaşlar aradan ilmeğimi çıkartıyorum, şişime takıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar 2 ilmeğim ters, 1 2 3 ve 4. En son arkadaşlar şöyle göstereyim. En son ara boşluğunda ilmeğimi aldım, şişime taktım, tekrar 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Çok kolay bir örgü modelimiz. 1 ve 2 ilmeğim ters. Yine en son ilmeğimiz şöyle 1 2 3 ve 4. ilmeğimizin ara boşluğundan ilmeğimi aldım, şişime tekrar taktım. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. 1 ve 2 ters ilmeğimi ördüm. Yine en alt 1 2 3 ve 4. ilmeğimin ara boşluğundan bir de kayıyor, kaymasaydı. Evet, 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Yine aynı şekilde en son ilmeğimizin ara boşluğundan 2 ilmeğimi aldım ve şişime taktım. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum.
Evet arkadaşlar, çok kolay, yapımı da çok kolay, çabuk ilerleyen güzel örgü modelimiz. İkinci modelimizi de yapalım uygulamasını. Yine ilmeklerimi gördüğüm şekilde örüyorum. 2 düz, bir ters, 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 2 düz, bir kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 ters, bir düz. Bu sıramız da bu şekil. 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz. 2 ters ve kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmeklerimi gördüğüm gibi 2 düz, bir ters, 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 2 düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 ve 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine 1, 2, 3 ve 4 en alt ara boşluğumdan ilmeğimi aldım. Şişime taktım. 2 ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. 1 ve 2 ters ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3 ve 4 en alt ara boşluktan ilmeğimi aldım. Şişime taktım. 2 ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum.
1 ve 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine en alt ara boşluktan 2, 3 ve 4. ara boşluğundan ilmeğimi aldım, şişime taktım. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1 ve 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine en alt ara boşluğundan ilmeğimi aldım. Şişime taktım. 2 ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. 1 ve 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Ara boşluğundan ilmeğimi aldım. Şişime tekrar taktım. 2 ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Ve 2 ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet, iki modelimizi uyguladık arkadaşlar. Çok kolay yapımı, çabuk ilerleyen, kolay mı kolay, basit mi basit bir örgü modelimiz. Ters yüzünde göstereyim örgümüzün. Ön yüzünde göstereyim. Çok kolay 4 sırada biten örgü modelimiz. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü de göstereyim. Buna 2 sıra haroşa yaptım arkadaşlar. Haroşa ile uyguladım. Bunu da haroşesiz yaptım. İster lastik uygulayın, ister lastiksiz yapın. İki örgümüz de çok güzel oldu. Evet, örgümün ters yüzünde göstereyim. Ön yüzünde göstereyim örgümüzün. Bu örgümüzle, bu modelimizle ne örebiliriz? Bebek yeleklerinde, hırkalarında, berelerinde, atkılarında, battaniyelerinde, yetişkin yeleklerinde, hırkalarında, çeyizlik yeleklerinde kullanabileceğimiz güzel mi güzel, kolay mı kolay, basit örgü modelimiz. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum, mutlu kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.